Bugün The Guardian, İngiliz saygın yayın organlarından The Guardian dehşet bir haber yaptı. Guardian'a göre IŞİD'liler sahte pasaportlarla Türkiye'den batıya geçiyorlarmış ve bunun da kolaylaştırıcılarından biri diyeyim size <laughs> yani hani <laughs> insan kaçakçılığı yapan insanlardan biri, Özbek bir isim gazeteye konuşmuş. Şimdi herhalde Fatih ekranlarınıza getiriyordur, ben direkt Sözcü Türkçe'ye çevirmiş haberi, oradan ekranlarınıza getireyim. İngiliz The Guardian gazetesi IŞİD'lilerin sahte pasaportlarla Türkiye'den Avrupa ve ABD'ye gittiğini yazdı. Nasıl oluyormuş peki bu? Türkiye'de hazırlanıyormuş sahte pasaportlar, Avrupa'ya ve ABD'ye geçiyormuş daha sonra bu insanlar. Suriye'den Türkiye'ye geçen çok sayıda kişi bu sahte belgelerle İstanbul Havalimanı'ndan uçağa binip Batı ülkelerine gidebilmiş. Nasıl yani ya? <laughs> Deli olur insan ya. İstanbul Havalimanı nasıl böyle bir yol geçen hanım olmuş yani burası? Orada bir vali var biliyorsunuz. Tolga Şardan hani yazmıştı, ben de size anlatmıştım. Bu kar felaketinde bu vali neredeydi falan diye soran çok önemli bir yazı yazmıştı T24'te Tolga Şardan. The Guardian bir araştırmacı gazetecilik dosyası hazırlamış ve IŞİD'le bağlantılı çok sayıda kişinin Suriye'den çıkmasına ve batılı ülkelere geçmesine olanak tanıyan sahte pasaport sektörünün hızla büyüdüğünü ortaya koymuş. Bayağı bir sektörmüş arkadaşlar bu sahte pasaport işi. Haberde Türkiye'de yaşayan ve terör örgütleriyle bağlantılı bir Özbek vatandaşın yönettiği sahte pasaport ağı konu ediliyor. Bir pasaport 15.000 dolar. Kaç para oluyor yani? Çarp bakayım evladım. 15.000, 1000, 10.000 olsa. Neyse, benim bu hesabın içinden çıkmam mümkün değil bu yayın süresi içinde. Guardian bu ağın hazırladığı sahte pasaportlarla en az 10 vakada teröristlerin uçaklarla Avrupa'ya da Kuzey Amerika'ya geçtiğini tespit etmiş. IŞİD üyeleri daha çok Avrupa Birliği ülkelerine gitmeyi tercih ediyorlarmış. Ay rezalete bak. Türkiye'yi beğenmiyorlar canım benim. En az 2 vakada Rus pasaportlarıyla İstanbul'dan Meksika'ya, oradan da Amerika'ya gitmişler. Guardian gazetesindeki araştırmacı gazeteciler bu Özbek vatandaşla mesaj yoluyla görüşmüş. Yani bu sahte pasaportları hazırlayan ağın yöneticisi olan. Hangi örgüte üye olduklarını sormuyoruz demiş Özbek vatandaş. Bize ne diyor yani adam? İsterse hani 8 kişinin kafasını kellesini almış olsunlar. Kimin iyi ya da kötü olduğuna bakmak benim işim değil. Muazzam bir profesyonellik ama değil mi? Yani ben diyor sahte pasaportuma bakarım, 15.000 dolarımı da alırım diyor. Bununla güvenlik servisleri ilgilenmeli. <laughs> Doğru yani, adam haklı aslında. Özbek satıcı izini kaybettirmek isteyen kişiler için de 500 dolara sahte ölüm belgesi düzenlendiğini belirtmiş. Fakat bu da bomba değil mi ya? Yani ortadan kaybolmak istiyorsun, kimliğini değiştireceksin, sahte kimlikle pasaport alıyorsun. O arada eski kimliğine bir de ölüm belgesi yazıyorlar. O ne ala memleket. Vay arkadaş.
Bir Rus satıcıysa o da gene sahte pasaport satıyor. Özellikle üst düzey IŞİD militanlarının farklı ülkelerden aldıkları sahte belgelerle zaten sürekli seyahat ettiğini ifade etmiş. Pasaportlardaki biyometrik çiplerin sahtesini yapmanın imkansız olduğunu söyleyen sahte pasaport satıcıları birçok sınır noktasında yetkililerin buna dikkat etmediğini söylemiş. En ucuzu Rus kimliklermiş. Bu arada kendi pasaportlarını satan vatandaşlar da varmış. Mesela bir Avrupa Birliği vatandaşı pasaportunu 2500 euroya satmış. Süper değil mi ya? Korkunç bir şey ya. Durum bu arkadaşlar. Yani IŞİD'li militanlar geliyorlar Türkiye'ye Rus satıcılardan, Özbek satıcılardan 15 bin dolara sahte, 2500 euroya gerçek pasaport alıyorlar. Yalnız burada şimdi ben düşünüyorum.